Milletvekilleri maaşları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya millet maaşlarının maaşlarından ziyade bence milletvekillerinin e, milletvekili olma koş- koşulları daha da önemli bence. Çünkü şu an e, milletvekili olmak için tek şart ilkokulu mezun olmak bile yetiyor. Ve bu ilkokul mezunları, hatta bazıları mecliste neredeyse okuma yazma bilmeyecek seviyede konuşuyorlar. Ve ülkenin geleceğini bu kişilere belirliyor. Bir de onlara ya ne bileyim halk, halkın neredeyse üç katı dört katı kadar maaş veriyoruz. Saçma geliyor baya. E, gidip ne bileyim kadın hakları ile ilgili bir yasa gelse reddederler. Ne bileyim gençler için bir yasa gelse reddederler. Ama maaşları söz konusu olunca hepsi birden evet derler. Vallahi bilmiyorum.
Peki sizce milletvekili maaşları ne kadar olmalı?
Yani en fazla eee asgari ücretin iki katı olması gerek bana göre. Hatta e, bana kalsa asgari ücret derdim ama
Peki bu onlar için yeterli mi bu ücret?
ya aslında nasıl diyeyim günümüzde yani asgari ücret bile alsalar onun yüz katını bile kazanabilirler. Bilmiyorum. O biraz daha adalet bölümüne giriyor ama.
Milletvekili maaşları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla milletvekilleri maaşları hakkında milletvekilleri tabii ki de yani ülkeyi temsil eden, yani bir kanun veren bir kurum, meclis. Ama maaşlarının tabii ki de bu ekonomiye göre bir tık yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani daha o- e, emekli maaşları oranla falan dediler ama bir tık daha ya, bu kadar fazla olacağını aslında beklemiyorduk biz de. Ama yani ülkede çok fazla şey olduğu için buna da artık çok fazla şaşırmıyoruz yani öyle söyleyelim.
Sizce milletvekili maaşları ne kadar olmalı?
Ya milletvekilleri maaşları ne kadar olmalı? Milletvekili maaşı asgari ücretli adam ne kadar alıyorsa ondan biraz daha fazla olmalı. Yani çok fazla bir fazla olacağını çok hak ettiklerini düşünmüyorum yani.
Milletvekilleri maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Milletvekilleri zaten Ankara'da oturuyorlar. Kendileri yüksek maaş alıyorlar ama asgari ücretin ne kadar olduğunu bilmiyorlar zaten. Valla kendileri zaten her şey kendilerine güzel zaten. Halka bir şey yok zaten.
Peki milletvekili maaşları sizce ne kadar olmalı?
Ne kadar olmalı? Normal asgari, asgari ücretin üç katı olsa yeterli zaten.
Milletvekili maaşları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Milletvekili maaşların bence normal, yani fazla bir maaş aldıklarını düşünmüyorum. Ne için? Çünkü hani ben de Ankara'da yaşayan biriyim. Mecliste de devamlı gider gele, gelen biriyim. Yani gelenleri gidenleri çok. Ankara veya Urfa milletvekilini düşünürsek bunların Ankara'ya gelmesi, gitmesi, oradaki gelen Urfalı hemşerilerini ağırlaması hepsi onlar için bir masraf diye düşünüyorum. Ha, İnsanların maddi durumu biraz sıkıntıda olduğu için milletvekili maaşları o yüzden insanların gözüne biraz daha fazla gelebiliyor. O şekilde düşünüyorum.
Peki milletvekili maaşları sizce ne kadar olmalı?
Vallahi gelir giderlerin hesabını bilmiyorum. Gelir giderlerinin hesabı neyse ona göre maaş olması lazım diye düşünüyorum.
Milletvekili maaşları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence çok gereksiz derecede fazla bir zam var. Çünkü insanlar zaten geçinemiyor. Özellikle öğrenciler, yani ben kendim öğrenciyim. Burada doğru düzgün geçinemiyorum. Milletvekilinin aldığı zaten otuz dokuz bine yakın bir miktarda para alıyor. Üstüne bir de on yedi bin bence gereksizce fazla yani. Hiç o kadar gerek yok bence. Çok saçma geliyor bana.
Milletvekili maaşları ne kadar olmalı?
Ee, öncelikle kesinlikle on yedi bin T L'nin altında olmalı. Bana sorarsanız otuz dokuz bin T L bile fazla. Ee, bu konu hakkında çok da fazla bir miktar söyleyemeyeceğim ama e, bence aldıkları parayı hak etmiyorlar.
Milletvekili maaşları konusunda ne düşünüyorsunuz?
Valla milletvekili maaşları hakkında milletvekilleri e, bu kadar çok maaş almamalı bence. Hani bizim ülkede zaten e, fakirden alıp zengine verildiği için böyle şeyler normal karşılanıyor. Yani asgari ücret dört bin iki yüz elli, milletvekili maaşı otuz, otuz yedi bin lira. E bir de üstüne on yedi bin lira zam gelecek. E, halkın hali ne olacak bilmiyoruz.
Peki milletvekili maaşları ne kadar olmalı?
Yani milletvekili, yani asgari ücret <laughs> dört bin iki yüz elli ise o da olsun, e, en fazla on bin lira olsun bence.
Milletvekilleri maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Milletvekillerinin maaşında ben çok aldıklarını düşünüyorum. Vatandaş hep onların yüzünden perperişan oluyorlar zaten. Her birisi en aşağı yetmiş seksen milyar maaş alıyorlar. Urfa'da bir faydaları yok. Urfa milletvekillerine de sesleniyorum. Urfa'da bir sağlık durumunda şeyleri yok Urfa'ya yani. Urfa'ya yararları yok yani. Ceplerini düşünüyorlar. Cebimize girsin de biz başka bir şey istemiyoruz yani. Budur. Tabii fakire de üç yüz milyon zam geliyor. Milletvekili on yedi gelirse fakire de üç yüz milyon zam geliyor. Bunu genel düşünsün bakalım.
O da o da şey, bizim milletvekillerine karşı şeyimiz yok. Ama bizim emekliyiz. Bize verdiği para nedir?
Bir ekmek üç milyon.
Yani inan ki bak hele bu, bu durumda kesinlikle biz geldikleri zaman sürürüz milletvekillerini. Artık biz onlardan ilişkimiz yok.
Bir seneye gelirler.
Bize
Nasılsa Ahmet Bey, nasılsa Hasan Bey, nasılsa Cuma Bey. Sonra da bizi tanımazlar.
tanımazlar tabii ya.
Bizi hiç kesin kesin tanımazlar. Belediye başkanı değil. Bu yeşil otobüslere biniyoruz, bizi almıyorlar. Niye oğlum almıyorsunuz? Bizim maaşımızı almıyor musunuz? Parasını almıyor musunuz? Dey gidin reise söyleyin, biz almıyoruz dey.
He ya, he ya.
Gidin reise söyleyin.
Ama yarın öbürsü gün seçim olduğu zaman gelecekler ayağımıza. Biz de onları kovacağız.
Peki milletvekili maaşları ne kadar olmalı?
Yani benden üstün bir adam değil ki onu ben oraya oturtmuşum. Onu ben oraya oturtmuşum. Ben düşürmüşse ben onu hiç düşürmem.
Bir milletvekili yirmi bin, elli bin, yüz bin alırsa peki gelsinler bizden bir ay yaşasınlar bakayım. Biz, biz ne kadar alıyoruz? Bize ne vermişler? Emekliyiz. Bize ne vermişler?
Peki milletvekilleri maaşı sizce ne kadar olmalı?
Ha?
Milletvekili maaşları?
Bir milletvekili, bir milletvekili çok olması gerekirsen on beş olması en çıkar, en çok yüksek demek benim. En çok. Ben on beş derim.
Milletvekilleri maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilemiyorum ne kadar olduğunu, benim bildiğim yüksek. Yani maaşından ziyade onlar e, halkın e, masrafıyla şey değiller ki, muhatap olmuyorlar ki. Onların zaten her şey devletin sırtında geçiniyorlar. Sarayda bugün masraf kimden gidiyor? Devletten gidiyor. Biz kendi şeyimizi, ihtiyacımızı biz kendimiz vatandaş olarak harcıyoruz. Ama bu yüksek bürokratlar ve saraydakilerin hepsi devletin sırtında. Örtülü ödenekten alıyorlar. Milletvekilleri de aynen uçağa binerken, efendim trene binerken, şuraya binerken, oraya giderken her şey serbest ve yüzde elli indirimli, öyle tahmin ediyorum. Çok şey de böyle tamamen ücretsiz. Yani onu öyle kıyaslamak olmaz. Geçim nasıl? Türkiye'deki ekonomi nasıl? Çiftçi ne yapıyor? Ben yüksek mimarım. otuz sekiz senedir burada ben efendim mimarlık yapıyorum, müteahhitlik yapıyorum. Şimdi Urfa'ya geldiğimde üç tane mimar vardı, şimdi yedi yüz tane mimar var. Sen bu kadar mimari yetiştirdin de bunun altyapısını yaptın mı? Yok. Adam şimdi çöp kadrosu çıkıyor belediyeden. Mimar, başka yahut üniversite mezunu adam müracaat ediyor. Yeter ki diyor gelir şey olsun, bir maaşım olsun. Yani durum bu. Şeyle milletvekili maaşı yalnız değil. Reis-i Cumhur kalktı yüzde kırk yaptı. Ona endeksin milletvekili maaşları da artıyor zaten. Yani kimse bilmiyor ama biz biliyoruz.
Milletvekilleri maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Milletvekilleri maaşı hakkında normal ideal bir maaş. otuz dokuz bin yeterli bence. Hizmet biraz daha fazla olursa hak- hakkını alırlar yani.